Sayın Başkanım, öncelikle kongreniz hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkür
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
42 delege sonucunda 20 oy alarak ilçe başkanı oldunuz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz başkanım?
Düşüncem nedir? Şöyle söyleyeyim. Bütün düşüncem birlik beraberliği sağlamak. Bu partinin çıtasını yukarı çıkarmak. Kış gelmeden ilk işim bütün köyleri dolaşmak olacaktır. Köylerden mümkün olduğu kadar delege toplamak, insan toplamak olacaktır. Elimizden geldiği kadar bu işleri yapmaya çalışacağız. Ve inanıyorum ki, şöyle söyleyeyim, ben kazanmadım, parti kazanmıştır. Bunu açıkça söyleyebilirim. Başka bir sorunuz varsa alalım.
Başka bir sorumuz yok. Tekrar hayırlı olsun. İl Başkan Yardımcımız da aramızda.
Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, sizin de birkaç cümle alabilir miyiz?
Vallahi demokratik olgun bir seçim oldu. Veyis Bey'i başarısından dolayı kutluyorum. Diğer burada kaybeden olmadı. Kazanan öncelikle Kızılcahamam, sonra Ankara oldu. İnşallah Veyis Bey de söylediklerine katılıyorum. Söylediği çalışmaları yaparsa, seçimi kaybeden ekibi de kucaklarsa, bir bütünlük halinde ciddi bir çalışma olursa Kızılcahamam'da beklediğimiz, ümit ettiğimiz yerlere geliriz diye ümit ediyoruz. Bizim beklentimiz de bu.
Tekrar.
Tekrar Veyis Bey'i kutluyorum.
Aldınız mı?
Hayırlı uğurlu olsun.